Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızın değerli izleyicileri, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki kanalımda olan yeniliklerden haberdar olasınız. Bildiğimiz gibi Bay Yanlış dizisi herkes tarafından beğeniyle karşılanıyor. Bay Yanlış dizisinin başrol oyuncuları Özge Gürel ve Can Yaman'dır. Ve dizinin Özge Gürel'in dizi için ne kadar önemli olduğu da her yeni bölümde daha iyi anlaşılıyor. Güzel oyuncu her dizide öz performansını gösteriyor. Bay Yanlış dizisinin reytinglerindeki düzenleme ekibin enerjisini artırdı. Özge Gürel ve Can Yaman ikilisi iyi bir uyum yakaladı. Oyunculuk yeteneği konusunda Can Yaman'ın yol alması gereken daha uzun mesafe çıkması sizce neyi gösterebilir? Dizi başarıya ulaşabilir mi? Yoksa Can Yaman kendi performansıyla dizini ileri götürebilecek mi? Bunu sizler kendi yorumunuzda bildirin. Buyurun izleyin. Hoşça kalın.